Kolay kolay. Yani oynamak isteyeceğim tabii ki şöyle e, çok şey soru, ne derler ona?
Değişik.
Eğer kast, kasta bakmayacaksak, yani şey boy, pos, o kas olarak düşünmeyecek e, ama hani zihnine girmek isteyeceğim insan olarak bakıyorum.
Ne hiç bakmayacaksın. Yok, sıfır. Kişi. Evet.
Oyuncu olarak senaryo bana geldi, Faik kastı düşünme.
Evet.
Hani bu adam bir altmıştı sen bir doksansın ama buna hiç takılma deniyorsa, yani e, Atatürk'ü oynamak isterim, Gandhi'yi oynamak isterim.
Aynen. Düşünme. Hı hı.
Bak mesela Albert Einstein'ı yüzde bir milyar oynamak isterim, Nikola Tesla'yı oynamak isterim ama o beyinlere girmek için bunu oynamak isterim.
Çok iyi anladım.
Yani
Dünyaya iz bırakmış insanların aslında.
bunlar dünyaya bunlar dünyaya çok büyük virgül atmış insanlar.
Hayranlık duyduğun.
Bunlar çok büyük, yani kendi e, janrlarında o parantezi açmış insanlar.
Evet. Evet.
O yüzden baya baya bu şeyde sayabileceğim insan var. Yani bu ilk aklıma gelenleri şu an doğalında öyle söyledim şu anda. Dediğim gibi o zihinlere girmek istiyorum. Çok takdir ettiğim çok e, fazla insan var ama hani tabii ki bilinen isimler çok şeyden var. Ne bileyim, yani izlerken ben sahnede de izledim kendisini. Ya ben mesela şimdi Haluk Bilginer'i sahnede izlediğimde hakikaten wow dediğimi biliyorum yani.
Evet. Bugün şu kulağını çınlattık onun biz.
Ne bileyim e, ne güzel ya. Yani
Adam yürürken bile artist yani.
evet evet.
<laughs>
Yani bir oyunculuk charm'ı fazlasıyla, ne bileyim İpek Bilgin kadın oyunculardan ben yani oyuncu yani anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet. Anladım.
Ben tiyatro sahnesinde izlediğimde de demiştim ki abi kadının gözlerinden çıkıyor dediğim şey oydu mesela. E, yurt dışı yani e, çok fazla var ya. Eski, ben eski şey kafasından hala klasikleri çok seven bir adam olduğum için mesela keşke bir Godfather çekilse de Godfather dörtte ben oynasam diye bak buradan açıkça söylüyorum.
Değil mi? Evet. Of. Evet ya.
Yani en büyük hayalini sorsam bana Godfather dörtte Vincenzo Corleone'yi ben oynamak istiyorum.
Değil mi? Değil mi ya? Ne kadar güzel.
<laughs> Evet.
Yani bazı yapılmış işler var değil mi? Hiç bize o şey yok ya, zamansız.
Aynen öyle. Aynen.
Zamansız ve çok iyi yani.
Aynen. Aynen.
Adamlar kırk sene evvel çekti ama ne kırk sene değil ya, elli sene oldu.
Zamanı yok ki onların. Ya zamanı yok ki.
Evet. Müthiş.
Yani o hikaye anlatıcılığının oradaki o özünün zamanı yok ki.
Evet.
Yani kadın erkek hikayesinin zamanı var mı? iki bin yıl önce de kadın erkek kadın erkekti.
Evet.
Vallahi isterse uzaya, Mars'a değil Neptün'e gidelim, yine kadın yine erkek olacak yani. Aynı hikaye olacak. Yine birbirlerini sevecekler. Yine kavga edecekler. Yine niye sen geç kaldın diyecek.
Aynen öyle. Hiç fark etmez. Tabii.
Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Bu hiç değişmez.
Diyecek yani.
Doğru söylüyorsun.
Ya şimdi eve niye geç kaldın diyor. O zaman diyecek ki niye uzay gemisine geç kaldın yani. Olacak yani bu.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Olacak.
Peki set